Şeytan. Mutsuzluğun sebeplerinden bir tanesi. Bu mesela hanımınız geldi size. Evlilik hayatında bunlar çok olur. O anda hanımın muayyen günüdür. Bir gerginlik, böyle bir ters hal ve hareketler olabilir. Şimdi erkeklerde de yorgunluktan, iş yerindeki sıkıntılardan, maddiyattan bir suratsızlık olabilir. Hanım bazen erkeği, erkek bazen hanımı idare edecek. Şimdi ne oluyor? Hemen bir ön yargılı yaklaşılıyor. Şuna bak ya, içinden mesela. Niye bana böyle davranıyor ya? Ya ben akşama kadar çalışıyorum, ediyorum işte. Şu getirdiği çorbaya bak. Bir çorba mı yapmış yani akşama kadar? Ne iş yapıyor bu kadınlar mesela? Hemen büyüttük. Böyle dev haline getirdik. Neden biliyor musunuz? Afrika örneğini verdim ya programın ilk dakikalarında. Afrika'da depresyon yok. Afrika'da intihar yok. Fakir bir ailede nedense bu sıkıntılar yok. Neden? Çünkü büyük sıkıntılar var. Şimdi sana Allahü Teala namuslu, vicdan sahibi bir kadın vermiş ama çorbayı yapamıyor. Veya muayyen gününe gelmiş, biraz hey heyleri üstünde, hormonları fırlamış, bir şeyler olmuş, sıkıntı yapmış. Şimdi sen o çorbanın tek sofrada bulunuyor olması senin için cinnet getireceğin bir şey oldu. Çünkü senin derdin yok kardeşim. Hanımlar için de öyle. Neymiş? Kocası istediği çizmeyi almamış. Oturma odasını takımda almamış. O onun için müthiş büyütülecek bir şey. Ama o kadıncağız dışarıda kalmamış. Şu derneğin, bu derneğin telefonunu arayıp da kardeşim açız, çocuğumla ben dışarıda kaldım, ne olur bize bir yardım edin dememiş. Çünkü o kadıncağız sokakta yatmamış. O kadıncağız tacize uğramamış. O kadıncağız okkalı bir dayak yememiş. Hiçbir şey yapmamasına rağmen hakarete uğramamış o kadın. İçki içip de annesine, bacısına sövülmemiş. O yüzden o kocanın değerini de bilmemesi normal. Onu büyütecek, biliyor musun? Peki burada devreye kim giriyor? Şeytan. Bak. İşte hanımına karşı kötü konuşturdum. Oh! İşte kocasına karşı itaatsiz bir gece geçirdim. Melekler sabaha kadar lanet ediyorlar. Çünkü adamın morali bozuk, kocanın kalbi kırıldı o gece. Nasıl seviniyor şeytan? Böyle mevzular olmasın diye lütfen ama lütfen bizler büyütmeyelim. Yani olayı devasa hale getirmeyelim. Hemen aklımıza şunu getirelim. Daha büyük olaylar yaşayanlar var. Bugün soframızda çorba vardı. Bu varmış rızkımda. Ben Müslümanım ya. Hanımlar da böyle desinler kendi kendine. Bugün şöyle baktı, bugün böyle oturdu, bugün şunu şey yaptı, bunu almadım. Ya olsun. Şu güzel yönleri var ya, bu yönlerini en azından Rabbim bana lütfetti diyelim, geçelim. Hayat böyle. Araban yok, ayak vermiş sana, ona dua şükredeceğiz, dua edeceğiz. Öyle mi kardeşim? İşte cildinde sivilceler çıkıyor. Şimdi düşün, cildin var en azından. Salatalık sütü çıktı. Havuç bilmem ne ekstreti geldi. Ballı bilmem neler geldi. Ayvalı bilmem neler geldi. Hanım kardeşlerimizin bildiğin kabzımalar yer şu anda. O sebze kültürü var. Ama bakıyorsunuz, ah be hanım kardeşim. O ürünün içeriğine baktığın zaman bilmem ne sütü diyor ya. Salatalık sütü. 70 tane kimyevi madde var. Bir tane salatalık sütü aroması diyor.
Benim kardeşim salatalığı böyle dilimleyip böyle cildine yedirmektense paralar verip elin Yahudisinin, Siyonistinin ürününe katkıda bulunmayı ve onu cildine sürmeyi. Ama çok iyi geliyor İbrahim abi öyle deme dediğinizde duyar gibiyim. Yani niçin bunu anlattım? Yüzüme gösterdiğim o bakımı, cildime gösterdiğim bakımı. Aha, şuraya göstersem, erkekler için de öyle. Kılık kıyafetime gösterdiğim değeri bir de kalbimin içine göstersem belki çok daha güzel olacak arkadaşlar.